Emek Anaokulu'nun açılışını gerçekleştirdik. Bu aslında altı Şubat depreminde e, duyarlı davranan e, çeşitli bölgelerdeki emek örgütlerinin hatırasına, anısına yapıldı. Bosna Hersek'ten hem e, İlköğretim Sendikası, hem Sağlık Çalışanları Sendikası, hem Karadağ'daki Eğitimciler Sendikası, hem fil dışında, fil dışındaki e, Bağımsız Sendikalar Federasyonu, e, yine Moğolistan'daki Eğitim ve Bilim e, Çalışanları Sendikası olmak üzere e, bu emek örgütleri o süreçte bize yardımlarıyla katkıda bulundular ve buradaki acılarımızı hafifletmeye çalıştılar. E, Memur Sen e, olarak biz bu süreçte e, hiçbir zaman halkımızı yalnız bırakmadık. E, Mehmet Akif İnan Vakfımız e, üzerinden bu emek örgütlerinin e, bu e, yardımlaşma e, seferberliğini bu bir hatıra olarak kalsın. Bu çok kıymetli bir e, adımdı. Zor günümüzde yanımda yanımızda olmaları son derece önemliydi. Bu açıdan Mehmet Akif İnan Vakfımız e, emek örgütlerinin bu dayanışmasını Emek Anaokulu şeklinde deprem bölgesinde hizmet edecek bir okula e, dönüştürmüş oldu. Bu açıdan hem vakfımıza teşekkür ediyor hem de emek örgütlerine bizi yalnız bırakmadıkları için, acımızı hafifletme konusunda dayanışma gösterdikleri için ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Antakya Karlısu Beldesi Emek Anaokulu'nun açılışı dolayısıyla sizlerle birlikteyiz. Emek Anaokulumuz Memur Sen himayelerinde Mehmet Akif İnan Vakfı hayırseverleri tarafından bakanlığımıza sunulan değerli bir irfan yuvası. Anaokulumuzun ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyor. Sizleri sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
توفنا مع الأبرار.
Olsun diyoruz. Bismillah. Evet, bunları da hemen bu tarafa alalım. Öyle gençler. Gelin gelin gelin. Haydi. Çantası var. Tamam. Bozmayalım, tamam. Evet.
Gitme zamanımız geldi. Demek.